Sizleri ilgilendiriyor. Özellikle Nigar Hanımcığım, <coughs> Sevgi Hanımcığım, bakın çünkü sizin anlattıklarınızla da biraz çelişiyor. Diyor ki müvekkilimin olay günü yardım istemediği, soğukkanlı tavırlar sergilediği ve üstelik olay yerini temizlediği iddiası gerçeği yansıtmamaktadır. Yaşanan olayların hemen sonrasında çevrede yaşayan komşuların ifadesi alınmış. Komşulardan HG isimli şahıs ifadesinde sabah saat 5.40 sıralarında dışarıdan bir bağırışma sesi duyduğunu, rüya gördüğünü düşünerek tekrar yattığını, bu kez eşinin kendisini bağırışma sesi duyduğunu söyleyerek uyandırdığını, giriş katta bulunan evinden dışarı çıktığını, bağırışma sesinin Hüseyin Şen'in evinin önünden geldiğini, o tarafa gittiğinde Emel Cengiz'in saman yüklü Ford Transit marka bir aracı durdurarak yardım istediğini, Emel Cengiz'e ambulansı aradınız mı diye sorduğunda Emel Cengiz'in telefonumu çalmışlar, arayacak telefon yoktu dediğini ve kendisini 112 acili aradığını beyan etmiştir. Yine HG isimli şahıs saman yüklü transit marka aracın plakasının 31 ile başlayıp 684 ile bittiğini, orta harf grubunu tam hatırlamamakla beraber Samsun'un S'siyle başladığını, Emel Cengiz'in üzerinde geceliklerinin mevcut olduğunu ve kan lekesi görmediğini, olay yerine gittiğinde Emel Cengiz'in feryat ettiğini beyan etmiştir. Nasıl geceliklerinde kan izi olmamış ki acaba? Çünkü yaşıyorlar. Yani yaşıyorlar. Komşulardan yani yaşayınca bu ister istemez böyledir ya, sokakta bir kedi bile görsen hani boğulduğunu düşünüyorsan veteriner değilsin ama bir müdahale etme ihtiyacı duyuyorsun.
Ya bir elini uzatırsın, yaşıyor mu yaşamıyor mu bir tabii ki bir nabzını tutarsın, yaşıyor mu bir kafasını kaldırmaya çalışırsın.
Hele insansa yaşamışlar Şevki Hocam. Kaç gün yaşadı baban olaydan sonra?
Tabii tabii.
Kaç gün yaşadı?
27'sinde vefat etti. 10. ayın 27'sinde 8'inde oldu. 10. ayın 8'i 27'sinde vefat.
Yani 19 gün yaşadı amcam.
Amcam 2,5 ay yaşadı. Amcam daha da uzun yaşadı.
Yani yaşıyorlar ve hani oradaki aslında her dakika ölüme daha çok yaklaşıyorlar.
Hayat kurtarıcı, hayat kurtarıcı.
Çünkü evet, ne kadar erken müdahale edilirse kan kaybını önlemek açısından bir yerini bile bastırsan bir anlam ifade eder.
Hele özellikle kan kaybıyla ilgili bir durum varsa zaman çok önemli. Kan kaybıyla ilgili bir durumda
Tabii. Emel Cengiz'in
Yaşam kurtarıcı.
zaman çok önemli.
bu nedenle diyor, Emel Cengiz'in yardım istemediği ve soğukkanlı tavırlar sergilediği iddiası gerçeği yansıtmamaktadır.
Gayet tabii.
Hanımefendiler, sizin sözünüze istinaden. Olay yerinin temizlendiği iddiası doğru değildir. Dosya içinde mevcut olan tutanak ve fotoğraflarda etrafın kanlı olduğu ve herhangi bir temizlik yapılmadığı açıkça görülmektedir.
Hı hı.
İkincisi, borcu müvekkilin Hüseyin Şen'e olan, yani babana olan borcunu gösteren ajanda parçasının müvekkilin cebinde bulunduğu iddiası asılsız ve gerçek dışıdır. Hüseyin Şen'e ait bordo renk ajandada sayfası kopartılmış vaziyette ajandanın 18 Mart tarihli sayfasına bakıcı olarak çalışan Emel Cengiz'e vermiş olduğu borçların yazılı olduğu notların bulunduğu tespit edilmiştir. Yani burada şunu söylüyor, o diyor ajanda diyor, şu ajanda parçası müvekkilimin cebinde bulunmadı, kopartılmıştı o sayfa, ajandanın içinde çıktı diyor.
Zaten diyor müvekkil de borcu olduğunu ikrar etmiştir, üzerinde çıkmamıştır diyor. Bahçede yer alan tellerin bir insanın giremeyeceği biçimde çok kısa bir şekilde kesildiği ve içeriye veya dışarı doğru hiçbir yamulma veya bozulma gerçekleşmediği iddiası da gerçeği yansıtmamaktadır. Evin bahçesi ve çevresine yapılan incelemede PVC giriş kapısının güneybatısında 40 metre mesafede bahçe giriş tellerinin kesilip bahçe içerisinde katlanmak suretiyle açılan 100 santimetre genişliğinde açık alanın bulunduğu, kesik izlerinin yeni olduğu, şüpheli veya şüphelilerin bahçeye muhtemelen bu alandan girmiş olabileceğinin değerlendirildiği şeklinde saptamalara yer verilmiştir diyor.
Hı hı. Şimdi ben gerçekten yani o bir avukat olarak görevini yerine getiriyor.
Tabii çok teşekkür ediyorum kendisine.
Evet, ben de yani kendisine, ama Emel'in söyledikleri her şeye gelince. Şimdi olay yeri fotoğraflarını ben size resmen göndermiştim dosyanın dışında. Kanlı olan yeri, Emel'in eve girip su aldığını iddia ettiği yerin önünde böyle röportajımda da bahsetmiştim. Hani bu yerleri yıkarken böyle bir çek çek diye bir şey vardır. Onun gibi bir iz var. Orada hiçbir kan, hani kan görmedim. Ben önce zannettim bayıldılar, orası kan gölü. Yani Emel onun üstünden yürüyor, köprü gibi düşünün. Emel onun üstünden yürümek zorunda, onu görecek. Emel yürüdüğü an oradan kan izleri, ayak izleri.
Peki bir şey söyleyeceğim. Muhabirimiz Buse bu evde.
Evet.
Bize orayı göstersin mi?
Tamam.
Sonra da bir de Emel nasıl, evet tertemiz hiçbir yerine, öyle demişler. Hiçbir yerine bulaşmamış. Canım günaydın Buse'cim.
Günaydın Müge Hanım, iyi yayınlar. Biz şu anda o dehşet evindeyiz. Şu anda Emel ve Fatma Hanım'ın uyuduğunu iddia ettiği alandayız. Gösterelim, buradan başlayalım dilerseniz size göstermeye.
Biraz evet geniş çeksin kameraman arkadaşımız. Yani nereden nereye gidilmiş bir görelim.
Burası... Tamam, kameraman arkadaşımdan rica ediyorum geniş alsın bu alanı.
Burada ben çok...
İşte bu alan yattıklarını iddia ettikleri bu alan. Balkon kısmı olarak adlandırılıyor burası. Emel Hanım burada uyuduğunu iddia ediyor. Hemen burada bir priz var. Telefonunun da başucunda olduğunu söylüyor ve çalındığını söylüyor. Kalktığında saate bakmak istediğinde tam bu noktadan telefonuna bakıyor ama telefonunun burada olmadığını görüyor.
Şimdi bir duralım.
Ardından içeriye doğru devam ediyor.
Bir dur Buse. Buse bir dur. Buse bir dur.
Duralım.
Şimdi telefonu orada ve çalınıyor. Şimdi o kapıyı bir kapatır mısın? İki şeyin, burası iki daire miydi?
Daire değil, burası balkon.
Ha balkon. Şu kapıyı, arkandaki kapıyı bir kapatır mısın?
Balkon. Evin balkonu.
Bu kapı biraz bana böyle hani sanki çelik kapı falan gibi duruyordu çekimlerde.
Çelik bunlar. Bu iki tane kapı da çelik.
He.
İki kapı var orada.
Şimdi ben şöyle düşündüm çekildiği zaman. Ya bu çelik kapı varsa dedim. Hanımefendi dedim sesi duymamıştır dedim.
Hı hı.
Fakat şimdi hanımefendi burada yatıyor. Telefonu da burada.
Hı hı.
Demek ki bu kapı açık ki hırsız gelip onun telefonunu oradan çalabiliyor.
Aynen.
Öyle değil mi?
Aynen. Kalkabilir miyim bir dakika?
Tabii tabii kalkın.
Şu kapı var ya.
Şu Buse'nin sağında olan.
Size bir dakika şunu da vereyim size. Onu ellemeyin. Elektrik çarpmasın, değdirmeyelim. Heh, buyurun.
Burada bir kapı daha var.
Tamam.
Hı.
Aynen o kapı şu anda Buse'nin gösterdiği kapıdan, bu kapının kilidi içeriden kırılmış bu.
Hı.
Kırık da değil, kilit içinde, sadece ucu içinde üstü kırık ama dıştan bir müdahale yok. Bu kapıdan girdiğini söylüyor. Şeyin işte katillerin bu kapıdan içeriye girip o benim yattığım dediği yerde orada tekli bir koltuk vardı.
Hı.
Orada annemin yatağı var.
Hı.
Hani annemin yatağı o kısımda. Kendi
Ha bir dakika, yani katil ya da katiller onların odasından mı içeri giriyor?
tabii onun iddiası o. Yani buradan girmiş katil.
Onlar uyurken.
Aynen, başka bir yer yok çünkü evin diğer tarafları görüyor musunuz? Camlar şeyli, telli. Yani o mümkün değil.
Ha, onlar duymamışlar yani.
Buradan girmiş diye iddia ediyor. Kendisi burada yatıyormuş. Orada yatıyormuş. Annem burada. Hadi annem duymayabilir çünkü annem yani ilaç içirdiğini düşünüyorum ben anneme. Annemin kendinde olmadığını düşünüyorum. Bu kapıdan insanlar giriyor. Şu kapının da kendi ifadelerine göre, ben ifadesinden bahsediyorum. Avukat beyine söylüyorum. Çelişkili ifadeleri var çünkü o konuda da bu kapı bir kilitliydi, bir açıktı. Çeşitli bu kapının açık olduğunu da iddia etmiş. Buradan içeriye girmişler ve
Peki sonra kapamamışlar mı kapıyı?
kapanmamış, yok. Kapılar açıkmış.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buse bir açsana kapıyı. Nasıl açılıyor kapı? Ha, açıkmış. Aç bakalım bir kapıyı. Hayır hayır, ötekini ötekini.
O birini, çelik kapıyı.
Diğerini, çelik kapıyı. Bu kapı da açık mıydı peki sonra?
Burada bir anahtarı var.
Yani bilmiyorum.
Ha. Belki kapalıysa bir aç.
Anahtarla açılıyor ve direkt zaten.
Tamam gir bir de kapat bakayım kapıyı, arkadan nasıl ses çıkıyor?
Bak çok küçük bir adım. Şuradan şurası kadar orası. Şu kadar bir bölüm.
Dur bir dakika, bir durun ha. Abi duyulur bu ses. Bir çık bakalım dışarı. Bir dışarı çık, kapat. Biz şimdi içeride uyuyoruz. Yavaşçacık kapat. Sen şimdi hırsızsın ya. Katilsin ya, neyse. Yavaş kapat. Ha işte bak böyle iyi, elinden de bir şeyleri düşürebilir, evet. Onu alma artık. Ha. Böyle de kapatıyor.
Evet.
Ama
Bu ses de duyulur.
duyulur ya bu çelik kapıya.
Tabii ki.
İki tane çelik kapı var orada.
Ağır bir kapı.
İki kapıdan geçiyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Olay alındığında ya işte bunlara niye cevap vermiyor Emel Hanım? Ben anlamadım ki yani. Bunda ne var cevap vermeyecek?
Aynen.
Hayatım ben anlamıyorum yani.
Yani ben gerçekten bunları senaryoya yazmıyorum.
<coughs> Hani bunda ne var yani?
Ben verdiği ifadelerden yola çıkıyorum.
Şimdi bu kapı uyandığında Emel Hanım bu kapı açık mıymış, kapalı mıymış?
Bir açık demiş, bir kapalı demiş. Bir biz yatarken kapattık demiş, camlar kapalıydı demiş, sonra biz açtık demiş. O kapı hep açıktı demiş. Bu kapı hiçbir zaman açık değildi. Annem içeride çünkü. Bu annem zaten bu odada yatmıyor. Benim annem affedersin de köpek değil ki balkonda yatıralım annemizi biz. Annemin odası içerideydi. Burada hiç alakası yok. Bir de Buse o camı dedim ya sana, perde gerilmiş. Oraları kapatmış, sokağa kapatmış o camı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu o gece neyse buradan su içmek için, bu bir dön arkanı, su içmek için nereye gidiyor mutfağa? Anneniz su istiyor. Nereye gidiyor?
İşte o kapıdan içeriye giriyor. Buse gir, yavaş gir ama.
Girelim içeri ha. He.
Buse, tuvaleti gösterir misin hemen? Geçerken. Es geçme orayı. Babamın katledildiği yer.
Tabii Müge Hanım, Ganime Hanım'ın bahsettiği yer ilk darbeyi aldığı nokta burası.
Hı?
Burası bizim olay yeri fotoğraflarında da gördüğümüz gibi oldukça kanlı olan bölge.
Aynen. Burada.
Tam bu nokta.
Tamam. Tamam, sonra oradan gidiyor.
Bak buralar, ama buralar önemli. Buralar kan gölü.
Daha sonra evet buradan devam ediyoruz.
Buralar kan gölü. Bak Emel buradan geçmek zorunda. Başka giriş yok mutfağa.
Mutfak burası Müge Hanım.
E nasıl peki o yol tertemiz?
İşte ben de onu diyorum. Yani bu benim iddiam değil ki. Ben orada fal açtırmadım. Kendisiyle görüşmedim.
İlla kana basacak.
Burada ben olay yeri fotoğrafları hala şu an elimde.
Bulaşacak.
Orada tek bir ayak izini jandarma bulamıyor. Dün de dedim ya, bu kadın uçarak mı gitti veya kendi de uçarak mı gitti? Hırsızlar nasıl çıktı?
Yani o koridor kanlıyken mutfakta nasıl ayak izi yok?
Ayak izi yok, hiçbir yerde yok. <clears throat> Kanın ortasında kan, kocaman kan gölü var. O kan gölü, şurası kan gölü ise şurada ayak izi yok. Ne Emel'in ayak izi var ne de girdiğini iddia ettiği katilin.
Hayır, kanın niye içinde yok? Yani kanın da içine bastığında.
Yok, hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde bulamadılar. Yok, yani bu kanıtlı da. Tek bir parmak izi bulunmuş. İşte o şeyi de okudunuz dosyayı. Zaten dosyayı hakkında yani bu detayları fazla bilmiyor değil mi için iddia, ama ben gördüğümü, duyduğumu, okuduklarımı, orada iz yok, ayak izi yok. Ben bunları temizledi derken zaten belli. Yani şurada kocaman kan yığını var. Ben buradan yürüyeceğim ama hiç ayak izim olmayacak. Dün dedim ya, çamura bassan çamur olur. Bu kan ve kan daha taze. Yani bu insanlar bana kalırsa burası bir temizlenmiş. Bu benim kanaatim. Çünkü başka türlü anlatamıyorum bu olayı ben. Kan akmış, oraları bir izleri yok etmiş diyelim, izleri. Ama bu insanlar tabii ki daha kan kaybedince o bizim gördüğümüz vahşet bunun bir kısmı. O kan bence sonradan tekrar babamın ve amcamın kaybettiği kan.
Peki sonra mutfağa giriyor Buse, sonra tekrar geri dönüyor değil mi su vermeye? Nasıl oluyor olay? Sen de konuştun, evet.
Evet, tekrar geri döndüğünü söylüyor.
Hı.
Tekrar geri döndüğünde bu alandan kanların olduğunu fark ediyor bu bölgede. Ve Hüseyin Bey'in tam bu noktada, Mehmet Bey'in ise tam bu ikisinin orta kısımda, yani şu alanda evin hol kısmında ikisini de gördüğünü ifade ediyor.
Daha suyu geri getirmeden.
Evet, evet. Dışarıya çıkmadan onları fark ettiğini söylüyor bu alanda.
Şimdi şöyle bir şey var, reklama girmek zorundayız.
Suyu almaya döndükten sonra.
Buse'cim bir kal, reklama girmek zorundayız. Şimdi şöyle bir şey var, hani o alandan geçiyor ya. Diyelim ki başta gerçekten tesadüf bu ya. Kenara bastı, köşeye bastı, hani ayak izi olmadı falan. Ama daha sonra evde geçirilen bir vakit var.
Evet.
Evde hasta bir kadın var yani o da su istiyor, bir şey istiyor. Onu da yani bir gidip gelmek olması lazım ve yaralı birileri var, ona da yardım etmeye ihtiyacın var.
Yaşayan biri var yani.
Şimdi bizim o Münire bile hani annesini sevgilisiyle öldüren Münire bile ne yapıyor? Hani o cinayet işleniyor ama daha sonra annesine tampon yaptığı ortaya çıkıyor. Yani öldürmemek için. Ya ölmesin diye çünkü kan akıyor ya, çok içgüdüsel. Burada böyle bir yardım izi de yok.
Yok.
Yani dışarı çıkamadın, köpek var. Telefon açamadın, telefonun yok. Ama işte bak sabaha karşı ses duyan bir komşu var avukat bey sizin dediğinize göre. Demek ki o saatte de bağırılsa yine komşulardan biri ya da birkaç uyanabilecek.
Tabii duyulur canım. Hayır, adam uykuya devam etmiş. Yani bu demek oluyor ki belki de babamın çığlığını duydu o adam. Belki de babamın çığlığını, ben nereden bileyim Emel'in. Adam diyor ki ben uyandım, kalktım ama rüya olduğunu düşündüm, uykuya devam ettim. İkinci bir kez sesi duyunca gidiyor. Yani.
Ve orada hani o bir tane saman taşıyan bir araçtan bahsediliyor ya. O aracın sahibi lütfen bizi arayabilir mi? Çünkü o bulunamamış o kişi. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.